Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Ferit ve Seyran karakterinden yirmi üçüncü bölümden muhteşem kareler geldi arkadaşlar. Bu kareleri bir araya getirip sizler için paylaşıyorum. Ferit ve Seyran sahnelerinin dağ evinden çekimlerinden geleceği arkadaşlar. Kamera arkası görüntüler sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Güzel spoilerimiz de olacak arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yine güzel görüntüler gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle, bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.